10. soruya geldik arkadaşlar. Şimdi soruya baktığımızda bir bisikletli Sena arkadaşımız var. Bisikletin yani yarıçapları x artı 3 birim olan özdeş tekerlekler 6 eş parçaya bölünmüş. Bakın burada iki tekerinde gösterimi verilmiş. Sena bu bisikletle evinden 6x kare eksi 54 birim uzaklıkta bir markete gitmiş ve geri dönmüş arkadaşlar. Şimdi şu şekilde yapıyoruz. 6x kare eksi 54. Bakın burada ortak çarpan parantezini alıyoruz arkadaşlar. 6 ortak. 6 ortak çarpan parantezini aldığımızda burada x kare kalır. Burada da 9 kalır. Çarpanlara ayırdığımızda bakın burada 2 kare farkı söz konusu. 6 çarpı x eksi 3 çarpı x artı 3 geldi. Bu sadece gittiği yol. Bir de döndüğü yol var arkadaşlar. Yani ben bunu da 2 ile çarptığımda gidip döndüğü yol kaç olacaktır arkadaşlar? 6 çarpı 2'den 12 çarpı x eksi 3 çarpı x artı 4 olacaktır. Gidip döndüğü yol bu. Peki tekerleğin öncelikle kaç santimetre yol aldığını bulmamız gerekiyor bir tur döndüğünde. Bir tur döndüğünde arkadaşlar çevre 2 pi r ile bulunuyor. Bunu biliyoruz. 2 çarpı pi yerine 3 alıyoruz arkadaşlar. 3 aldık. Ve baktığımızda kaç yarıçapı? X artı 3. Çarpacak olursak ne oldu? 6 çarpı x artı 3 oldu. Peki bu tekerler kaç tur attı ya da tam tur mu attılar? Onu öğrenmek için ben ne yapıyorum? Gittiği yolu tekerleğin ben uzunluğuna bölüyorum. Yani bir turda aldığı yola bölmem gerekiyor. Onu da hemen şurada hızlıca bölelim. 6 çarpı x artı 3 oldu arkadaşlar. Şimdi x artı 3'ler sadeleşti değil mi? Bu şurası x artı 3'tü pardon. X artı 3'ler sadeleşti. 12 ile de 6 sadeleşti. Bu bilgi bizim için aslında çok önemli değil. Sadece tam bölündü mü? Tam bölündü arkadaşlar. Yani bu tekerlekler tam tur dönmüşler. Tam tur döndüğünde tek değişen şey bu bisikletin bir yön değişikliği yapacağı olmasıdır. Yani sağ tarafa doğru bu giden bisikletin ben ne yapacağım bisikletin? Simetrisini alacağım arkadaşlar. O da hangi şıkta doğru olarak verilmiş? A seçeneğinde doğru verilmiş. Bakın burada ilk yarım dairede 1-2 tane varken şuradan yine böldüğümde 1-2 tane burada vardır ve arkasında bir tane kalmıştır diyebiliriz. Tüm şıkları değerlendirip de bakabilirdiniz. Bu işlemi hiç yapmayabilirdiniz arkadaşlar. Tam bölündüğünü yani tam tur attığını anlayıp sadece burada bir simetri alıp da sonuca direkt ulaşabilirdiniz. Doğru seçeneğimiz A seçeneği oldu 10. soruda.